Türkiye'deki mal varlıkların otomatik bilgi paylaşımı dışında kalabilir mi? Finansal bilgi paylaşımı kapsamında olan hesaplara ait bilgilerin başvuru, dilekçe, itiraz ve dava gibi yöntemlerle otomatik bilgi paylaşımı dışında bırakılması mümkün değildir. Finansal hesap bilgilerinin bildirim dışında tutulacağı vaadiyle senden ücret, T C kimlik numaraları, e-devlet şifreleri gibi bilgileri talep eden kişi ve şirketlere karşı dikkatli olmalısın. Aynı zamanda bu bilgilerin dolandırıcılık amacıyla kullanılabileceğini göz önünde bulundurmalısın. Bu konuda yurt dışında veya Türkiye'de ücret karşılığı hizmet vermek üzere hiçbir avukat, danışman veya şirket yetkilendirilmemiştir. Bununla birlikte avukatlara ya da danışmanlık firmalarına verilerinin yurt dışına aktarılmasına rıza göstermediğin yönünde vekaletname vererek otomatik bilgi değişimini önlemen mümkün değildir. Otomatik bilgi paylaşımı sebebiyle yaşadığınız ülkede mali ve vergisel problemler yaşamamak için alınabilecek bir takım tedbirler bulunmaktadır. Aklında hala soru işaretleri varsa ya da bir yardıma ihtiyacın olursa bize ulaşabilirsin.